Geldim.
Ha?
Karşıda.
Köpek geliyor.
Aman ezilir yazdık. Geç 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 geç. Bir köpeğimiz eksik. Niye geliyor?
O kadın da mı çekti?
He.
İyi.
Japon pazarına kadar girer lan o.
Vallahi girerse dedim bana. Nuri?
He?
O kadın da mı çekti?
Ya o torununu çek.
Kadına? Çekerdim bana.
Çekti çektik. Arkana bak hele bir.
Köpek lütfen gel. Benim tutarım valla. Hadi biraz da takıl şuraya hadi. Hadi. Ağzını şey diyor.
Yok lan yok, korkma.
Hadi git. Koş koş. Koş git.
Nereye gireceğiz biz?
Şöyle çarpma diyor. Nuri bak. Niye yapıyorsun bak? Baksana.
Tamam bakıyorum, merak etme.
Bak.
Bir tane köpekçi vardı, adı neydi?
Ne?
Ali Baba gibi gidiyor vallahi.
Vallahi şuralar çektim.
Orayı çektim de. Hani bir tane Ali Baba vardı.
He.
Siyah bir köpeği vardı yazık.
Yaparın içine şeysiz girdirmezler mi?
Meskot meskot istiyorlar orada.
Senin yok mu?
Telefonu getirdin mi ki?
Senin gitmedin.
Yok yok. İstiyorlar mıymış? Ha?
Alıyorlar mı öyle?
Bak ben sana dedim.
Lan köpek sanki mahsus aldı.
Çok seversen gelir yazdık.
Yok.
Sevgiden anlıyor ya.
Yazdık anam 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 anam. <laughs>
Köpek.
Anne, Kemal Sunal'ın peşine...
Ayıp, ayıp.
Şşş.
Sen niye geliyorsun?
Anne, Kemal Sunal'ın peşine inek takılır ya.
Araba çarpar seni, ne?
<laughs> Anne sen dur.
Bizim peşimize de köpek takıldı. Seni arabalar ezer, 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 ezer. Ezer köpek.
Hadi gidelim.
Gidelim. Anam, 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 anam. O senin çocukların. Hadi git ya, onlara git. Ne? Ağzı böyle diyor.
Bu bize eve kadar gider gibi geliyor.
Bizim dükkana girince ne yapacaksın? Lan. Ne?
Anam kaygan zemin.
Dikkat et.
Kışın var ya burada az daha düşüyordum.
Bak.
Aman dikkat et hacım.
Bak.
O resimler telifli olur.
Ne?
Telifli olur o resimler.
Ne olur?
Telifli.
Öyle mi?
Tabii.
Niye yani?
Aman amca dikkat et, yerler kaygan valla.
Telefonumu resim. Ya onunla ne ilgisi var kağıt?
Olsun.
Sence? İyi.
Yerler nasıl kaygan?
Niye çekmedim orada?
Yok boş ver.
Burada çekelim o bana.
Ay.
Bak. Çek burada.
Tamam tamam. Senin gene geliyor köpek.
Geliyor. Köpek yani bize şey diyor. Götürün bizi diyor.
Dişi yazdık.
Aç herhal.
He ya. Herkesten medet umuyor, ne yapsın?
Ama bize de bakacak.
Aslında belediyede mesela barınakta bu köpekleri alsalar da besleseler olmuyor mu? Yazık, araba çağırır.
Hadi git köpek.
Bak gene geliyor yolu. Sanki koyun gidiyor. Ardımızdan bize çoban köpeği gelir. He?
Hayır.
He. <laughs>
Niye almıyorlar bize sonra?
Ya işte eskotsuz almazlar.
Ama başka mağazadan alıyor mu?
He?
Başka mağaza.
Gel gel araba çağırır gel. Gel buraya gel.
Niye Burada Şerif arkadaş.
He.
Şu tarafta.
Ne olurdu?
Halayın kızı Şerif.
Oturuyor mu hala?
Yok, ben kuaför olmuş baksana.
Evvelden ev miydi?
Bayağı evidirler, burada otururdu. Hatta Elif halamla gelir ya. Şurada da bir yaşlı karı koca otururdu. Buralar dükkan olmuş.
He.
Kuaför adı ne?
Gel gel gidelim gel, boş ver.
Adı ne? Adı ne?
Ya boş ver adını adını.
Köpek de bizimle gidiyor vallahi. Biliyor musun? Ne olur?
Yürü.
Ne olur da? Oradan da olur.
Japon pazarına girecektik. Ne oldu?
Dönelim çok önemli.
Oho.
Neye bakın?
Her yerde de evcil kediler var mı?
Oo, ben ne yapayım sen? Sen çok tatlısın biliyor musun? Niye? Aman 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 aman. Burada bol kedi köpek var da köpekten korkuyorum ben. Anam.
Yapsa kediler yapar. Bak yanında rahat.
Yok annem o köpek ne? Yani ne bileyim ben, beni korkuttu. Gel kuzum benim gel.
Babam da benim mısırlım da mısırlım.
Oo, aman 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 aman. Tatlım benim. Biz de hayvan hastasıyız. Kedi hastasıyız. İyi.
He.
Kediyi severim, köpekten korkarım.
Köpeğin ne yapacağı belli. Kedi de huysuz olur.
Aman yok ya, kedi köpek saldırıyor, adamı ısırdı mı yara eder. Parçalar. Oo, aman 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 aman.
Haydi gidelim.
Kuzum benim kuzum. Hadi gidelim bize gidelim. <laughs>
Şarkı sözü gibi oldu.
Bu evler de bak.
Hı hı.
Bura Kurtuluş'u andırıyor.
He.
Niye siyah boyamışlar ki buraları?
Bilmem.
Bak hani şey gibi. Su akıyor.
Akar.
Nereye akıyor?
Bilmem.
Buranın doğru su geliyor mu ki acaba? Nuri köpek ürüyor.
Yürüsün. Sen dertli misin şen şen şen. Ano.
Gel sıra bende mi? Şimdi de bana sevdiriyor. Annem, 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 annem. Nasıl tatlı vallahi.
He.
Maşallah. Oy senin yuvası var mı ki yazık bunların?
Burada böyle çok vardır. İlla ki belediye koymuştur.
Oy kuşum benim. Niye sevilmek istiyor yabancı kedi ama başkasına?
Bilmiyorum.
Ama ya bu evcildir o zaman.
Evcil.
Kıtı kıtı kıtı. Gel, gel. Gel kuzum benim. Gel benim bir tanem. Annem. Sen çok tatlısın biliyor musun? Ama elimi ısırın diye korkuyorum vallahi. Seni elimi ısırma olur mu? Hırlıyor.
<laughs>
Duyamıyor. <laughs> Korkuyorum var ya. Kulağımı dayamış.
Tanımadığın kedi evde.
Ay.
Kulağına mı dayıyor?
Kedinin de mi yabancısı?
Olsun.
Aman aman kaşınmak istiyor. Bak hele. Getir kaşıyı buramı. Getir, götür, götür, getir. Getir, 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 getir. Ay yerim ben seni. Canım bu benim. Abu. <laughs> Kılı nasıl dökülüyor?
Neyse tamam.
Hadi. Gidiyor mu annem? Gidiyor annem diyor.
<laughs>
<laughs>
Lan benim tatlıma.
Ben mi?
He, kedi olacak hali yok ya.
Niye? <laughs> Ne bileyim. Mehtap'la oturduğumuz yerlere fark etmez ya.
Orası daha geri ileride.
Mehtap, Berat, ondan sonra Nuriye oturduk da çekirdek çitlediydik.
He.
Mehtap buradan bakıyorsanız ha, anımsayın buraları.
<laughs> Hanım sayın ne ki?
Yani hatırlayın Berat ne?
Hatırlayın mı diye. Ne o?
Berat bizi mezarlığa götürdüydü.
He.
Ondan sonra da geldik. Burada çekirdek çitledik, döner neyim şey ettik de bazıları piknik yapıyordu.
Yaparlar biz ayaküstü.
Mangal ne yapıyordu?
Ya ayaküstü geldik şey ettik.
Buralarda mı yapıyorlar mangalı?
He. Daha ilerlerde şeyleri var.
Burayı ne zaman yapılmış böyle?
Bilmiyorum ki vallahi.
Gitti mi kedi? Gitmedi lan.
Gitti gitti boş.
Gitmedi buğurum de.
Dursun işte. Yani.
Ya tosunum benim.
Hmm.
Rabbimin güzellikleri şuna bak.
Ha.
Cennet gibi.
Aslında diyorum ya.
Bizim Aksaray'ı beğenmiyorlar da. Vallahi Niğde'den ne güzel bizim bura. Niğde'de ıcıcık çarşı var. Yok. Gerçeği yok. Bir sene okula gittik, üniversiteye de <laughs> aç geldik. Şey aradıydık. Biz dedik ya şey
Bakkal yoktu esasında orada. Burada adım başı bakkal ara bulursun.
şöyle lan. Hani mesela dedik başka yerden alırız dedik. Çarşının yanından geçtik de.
Hı.
Diğer yerde buluruz dedik, gezdik gezdik. Hani kadının birine dedim ya, sizin burada çarşı ne yok mu? Acıktık yiyeceğimiz.
He.
Deyince gel eve gidelim dedi ya. Ama insanları şey hürmetli de fazla buraya oraya bağlı diyorlardı goya.
He. Yok o.
Ama burada daha gelişti.
Oo kaç sene önce o.
Yok yani daha gelişmiş bura o zaman.
Niğde'yi önemsememişler ki.
Apartman ne yapılmış da.
Aksaray'ın nüfusu Niğde'den fazla. Ya.
Bu dağlar ne tarafa düşüyor? Bura Kırca Mahalle mi?
Bilmem. Sen buranın eskisi.
Yok annem, ben nereden bileyim? Ben buralara geliyorum muydu? Ben gezmeyi sevmem ki. Yeni geliyor.
Ha işte.
Evden çıkmıyorum ki. Mehtap'ına gelince ben hani o zaman ilk defa getirdi ya Mehtap dedi ya. Hiç mi gitmiyordun? Vallahi dedim ilk defa görüyorum buraları.
İşte sen daha Zinciriye Medresesi'nin hep yanından geçersin de hiç içine girdiğin yoktu.
He, orayı bile bilemedim. Ya ben orayı şey belliyordum. <laughs> Hamam belliyordum yani, kubbelerine bakıyordum.
Ben de hiç geçmedim. Belki şeydir diye. Daha önce müzeydi orası.
Ay kuzum gitmemiş burada.
Ya.
Benim bir tanem gitmemiş. Bak kediler bile var ya, bazı insanlardan daha şey vicdanlı.
Ya işte.
Hayvanlar sevdiğini değerini biliyor. Bazı insanlar var ya, ne kadar iyilik yaparsan yap, yani seni bir çırpıda harcıyor.
Harcarlar.
Kim gidiyor? Ama hayvanlara kurban olayım. Hayvanlar var ya, ağzı dili yok. Bunlara bir attığın yemek ona senin arkandan yazık geliyor. Bak atmadık bile bir sevgiye geldi arkamızdan. Ay ben sana kurban olayım canım benim.
Onların sevgisi karşılıksız. Hayvanların sevgisi karşılıksız.
Tabii insanlar gibi nankör değil.
Ha işte. Her insan değil, her insan değil.
İnsanlar da hepsi değil. Hepsi değil yani.
Yani bir insan kötülük yaptı diye bütün insanlar da kötü diyemezsin ki.
Yok annem, bazı insanlara diyorum yani. Ne kadar iyilik yapıyorsun yapıyorsun. Hiç yapmamış gibi diyor ki ha bunu çıkarı var da yapıyor belli. Hani bu ha şimdi çıkarı var, ben bunu fırsatı değerlendireyim diyor.
Ama
Şey diyor. Nasıl desem. Yani bu bana işi düştü, ben de bunu daraldayım demek istiyor bir kişi.
işte. Bir kişi, o kişi kimmiş?
O kişi de ne diyeyim vallahi, aman boş ver.
<laughs> Bir kişi diyorsun da.
Herkese demiyorum.
Herkes yani iyi insanların yüzü hürmetine bu dünya şey diyor. O kötülerin yüzüne olsa vay halimize de. Rabbim onların duası üzerine, çoluk küçük çocukların yüzü hürmetine.
İyi insanlara.
Yani bu kadar hayatımızı şey diyor. Kötülere kalsan vay halimize daha kötü duruma düşür.
Evet.
Ay bir tanem beni bak hele gitmiyor.
Heh.
Yazık. Sen de şu yerine otur.
Ay annem. Yok böyle iyi, böyle iyi.
İşte öyle Nuri. Birkaç gün acaba bir yani bazısına iyi davranıyorsun ki belki yani sana değer verir. Ha o hatamız şey delim diye. Ha bunun işi düştü. Ben buna fırsatı ben bir darbeyi vurayım diyor kişiler bazı.
Ya ama anne böyle insanlar için de anlatıp da şey etmeye gelmez.
Ama benim hep
Oğlum benim, kuzum benim, kuzum benim, kuzum.
iyi de yani ne bileyim benim insanın zoruna gidiyor Nuri. İlgi gösteriyorum, hürmet gösteriyorum.
Ay.
Gene aynı.
Şöyle yapayım mı? Vallahi anne. Dur hatta şey diyeyim de. Gücü biraz.
Kocasıyla, çoluğuyla, çocuğuna mutlu olsun herkes. Düşmanım da mutlu olsun. Ben kimseyi kötü durumda olduğunu istemiyorum.
He.
Kurban olduğum Allah'a. Kimseye geçimsizlik vermesin. Hastalarımıza şifa versin Rabbim. Borcu olanlara Rabbim yardımcı olsun.
He. Amin.
Bizlere de çoluğumuza, çocuğumuza kaza bela cümleyle vermesin. Önce bütün din kardeşlerimize sonra da Nuri lan sen beni iyice şey ettin.
Biraz kayalım. Yer kalmadı. <laughs> Yer kalmadı.
Ben şu yana geçeyim o zaman.
Yok yok biraz daha geri herhalde.
Kediyi ettin de orada.
Kediye üstüne oturdum bak görüyor musun? <laughs> Şaka yapıyorum.
Kedinin üstüne mi oturdun?
Şaka yapıyorum şaka. Biraz kayalım.
Annem ben şöyle oturayım.
Yok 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 biraz.
Vallahi.
Yok. Şöyle dur. Tamam.
Allah'ım ya Rabbim kurban olduğum Allah'ım inşallah kimsenin çoluğuna çocuğuna kaza bela vermesin.
Amin.
Yeter ben orada ne olacağım?
Gel gel gel.
Yok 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 ben burada iyiyim.
Gel şuraya.
Nuri sen de beni şey etme. Gel oraya gel buraya.
Gel gel diyorsan gel.
Vallahi.
Bileydim şey korktum.
Ne oldu?
Ayak.
Ay.
Heh.
Buraya dertleşmeye geldik. He?